Masalımızın adı Aç Tırtıl. Güzel mi güzel bir gece, ay ışığı bir yaprağın üzerindeki küçücük bir yumurtayı aydınlatıyordu.
Anne, çok ses geliyor.
Kıstım biraz.
Güneşin sımsıcak doğduğu bir pazar günü bu yumurtadan minicik bir tırtıl çıktı. Karnı çok açtı bu minik tırtılın. Hemen kendine yiyecek bir şeyler aramaya başladı. Pazartesi günü kocaman bir elmayı başından sonuna kadar yedi. Ama karnı doymadı. Salı günü iki kocaman armut yedi. Ama karnı yine doymadı. Çarşamba günü üç erik yedi. Ama karnı hala açtı. Perşembe günü dört tane çilek yedi.
Kızın adı ne?
Ama karnı yine doymadı. Cuma günü beş tane portakal yedi.
Bence Eylül.
Hmm.
Ama karnını yine doyuramadı. Cumartesi günü bir çikolatalı pasta, bir dondurma, bir salatalık, bir dilim kaşar peyniri, bir dilim salam, bir lollipop, bir meyveli kek, bir sosis, bir dilim karpuz yedi. O gece tırtılın karnı çok ağrıdı. Ertesi gün yine pazardı. Tırtıl yemyeşil taze bir yaprak yedi. Karnının ağrısı geçti. Artık karnı aç değildi. Üstelik minik bir tırtıl da sayılmazdı. Kocaman ve şişman bir tırtıldı. Kendisine koza denilen bir ev yaptı. Kozanın içinde iki haftadan fazla kaldı. Sonra kozada bir delik açıp dışarıya çıktı. Ve çok güzel bir kelebek oldu.
Mükemmel.
Kanatları rengarenk bir kelebek. Sonra uçtu, uçtu, uçtu.